Merhaba, ben arkadaşlar Ferited ve yanımda bugün Tarık var. Merhaba, ben varım. Bugün Tarık'la beraber arkadaşlar motor oyunundayız. Bakın böyle motorlarımız var. Şu anda da basic bir motorla başladık. Ama gittikçe arkadaşlar motorumuzu güçlendireceğiz ve tıkladıkça arkadaşlar daha fazla para kazanacağız ve daha hızlı motorlara sahip olacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir çevirelim abi. Hadi bakalım ne gelecek hadi. Uuu, yüzde yirmi daha fazla kupa aldım. Tamam, süper abi. Hadi bakalım devam edelim. İşte bu. Bakın abi birazcık motorumuz ezik arkadaşlar. Baya arkadaşlar motorumuz ezik canım ailem. Şimdi baya gidiyoruz şöyle üç. Hadi bakalım dört. dörde gidiyoruz arkadaşlar. beş. Hadi bakalım abi ilerliyoruz. Süper ilerliyoruz be. Vay vay arkadaşlar vallahi süper gidiyoruz. Motorumuz efsane. Baya hızlı. Ama arkadaşlar tabii benim daha hızlı motora ihtiyacım var. Ya bu yeterli değil sadece. Benim daha hızlı motora ihtiyacım var. Daha hızlı motora sahip oldum arkadaşlar. Oyunu kazanacağım tabii ki de. Evet, kazanacağız. Evet arkadaşlar bu arada sizler videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar, videomu video like atın ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Sizleri çok ama çok fazla seviyorum canım ailem. Lütfen bunları yapın, hadi bakalım abi. Şimdi gidiyoruz abi otuz bir, otuz iki bayağı gidiyoruz yalnız arkadaşlar. otuz üçteyiz neredeyse ve arkadaşlar altı K bayrağımız oldu. Bayrakla arkadaşlar herhalde daha fazla para kazanacağız abi. Ve kazandığımız paralarla da arkadaşlar ne yapacağız? Daha da prolaşacağız ve daha iyi motorlar alacağız. Şu an beş yüze gidiyorum. Ya motor da fena değilmiş yalnız he. Bayağı gidiyor kanzi yani. Evet gidiyor ama daha iyi motor lazım. Evet arkadaşlar daha iyi motor lazım. Daha iyi motorumuz olursa çok daha ileriye gideriz. Çok daha ileriye gidersek çok daha prolaşırız. Çok daha prolaşırsak çok daha hackerlaşırız. Çok daha hackerlaşırsak çok daha god oluruz arkadaşlar. Yani oyunun sahibi oluruz arkadaşlar. O yüzden abi prolaşmamız gerekiyor. Oğlum bak aşağıda bir tane adam var Tarık. Adam bayağı hızlı gidiyor. Çok çok hızlı gidiyor. Görüyor musun onu? Evet görüyorum. Evet arkadaşlar gerçekten çok hızlı gidiyor yani. Şuna baksanıza. Adam yani bak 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 nasıl gidiyor aşağıda arkadaşlar, ilerliyor. Bayağı hızlı gidiyor canım ailem benim arkadaşlar. Şimdi elli dokuza geldik. altmışa geldik. Abi var ya ne kadar gittik ya. Tarık bayağı gittik kanzi ya. Evet bayağı gittik. Çok fazla şeyimiz bayrağımız oldu. Evet arkadaşlar bayağı bayrağımız oldu canım ailem benim arkadaşlar. Harbiden bayağı bayrağımız oldu arkadaşlar. Neyse şimdi birazcık arkadaşlar ücretsiz ödülleri de alalım. Ücretsiz ödüllerimiz var biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar bitti. altı nokta otuz iki K'miz oldu. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şimdi mopedimiz var. Mopedimiz güzel. Bakalım yumurta açsak mı acaba Tarık? Yumurta açalım mı Kanzi? Dur bir şunu çevireceğim. Hadi bakalım dönüştürdüm arkadaşlar. Ana yüzde yirmi daha geldi. Süper abi süper. Başka ne alalım arkadaşlar? Aa, bak bunu açabiliriz mesela. Bak bunu açabiliriz arkadaşlar. Bunu açalım hadi. Oo. Ana kedi geldi. Kedi geldi arkadaşlar. Ey çok tatlı. Kedi geldi. Bayağı da nadirmiş canım ailem benim. Hadi. Oo köpek geldi, efsanevi. Efsanevi köpek geldi. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Bir saniye, şaka gibi. Şaka gibi. Tilki geldi. Tamamdır abi süper. Şimdi bunları e, takacağız arkadaşlar kendimize ve bize bunu evcil hayvanlar arkadaşlar güç verecek canım ailem. Hadi bakalım. Taktım abi. Uf arkamdalar. Yani bunlar beni hızlandıracak arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Şöyle yedi yüz elli kazanca bir motosiklet satın aldım Ferited ailesi. Bakın yedi yüz elli kazancı bir e-scooter aldım. Daha iyi arkadaşlar. Süper Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın artık motorumuz daha hızlı. Aha!
Hadi bakalım arkadaşlar, süper, tekrar bir yumurta açalım. Hadi. Uf, abi temel kedi geldi ya. Of ya, neyse sona doğru şanssızlaştık arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. İşte bu, biz kazanacağız. İşte bu, biz kazanacağız. Biz kazanacağız oğlum. Ee, biz kazanacağız. Oğlum bayağı hızlandım. Woohoo! Bayağı hızlandım arkadaşlar gerçekten de şu anda. Ama bu arada video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri ama çok fazla ama çok fazla seviyorum ama bunları yapmıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, izleyenler yapsın. Evet arkadaşlar, lütfen izleyenler yapsın yani. Videomuza like atın bir, kanalımıza abone olun iki ve üç de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bunları yapın canım ailem. Bunları yapmazsanız yani sevin, yaparsanız sevinirim, yapmazsanız üzülürüm abi. Aha! Ne var bu arada, yeniden doğabiliyoruz Tarık. Oğlum on K bayrağımız oldu. on bir K'ye çıktık. Abi süperiz gerçekten de arkadaşlar. Harikayız gerçekten. on iki K oldu. Hadi on üç K oldu. on üç K. Abi süper ya. Yeniden doğsak mı acaba? Yeniden doğdum abi bu arada. Yeniden doğmayacağım. Neyse. Şimdi devam ediyoruz canım ailem benim arkadaşlar. Devam ediyoruz abi. on dört K, on beş K, on altı K. Hadi on yedi K'ye gidiyoruz. on altı K'deyiz arkadaşlar. on altı K'deyiz. on yedi K'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi çok iyi gidiyoruz şu anda. Abi yalnız baksanıza neredeyse şeye bile girdik arkadaşlar. Yani leaderboard'a girdik arkadaşlar. Şu anda bayağı prolaştık. Aşırı proyuz canım ailem. Abi en iyi motosiklet bende bu arada Tarık, haberin olsun. He, sen Robux yatırdın. Aha! Yalan söyleme Tarık. Robux falan yatırmadım birader. Ben el emeği göz nuru bir şekilde kasıldım ve efsane oldum şu an. Efsaneyim arkadaşlar. Ben şu an efsaneyim. Ha, efsaneyim ben. Ha. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz bayağı. Oğlum baksana üç yüz on beş üç yüz on beş vermeye başladı. Bu arada arkamızdaki petlerin de bayağı bir avantajı var. Arkamızdaki petler yani hayvanlar bize bayağı bir güç veriyor canım ailem. Neyse evet bitti abi. Başka ne yapabiliriz? Şu yumurtalardan bir tane açacağım ben abi. on iki K'liyi açacağım. Hadi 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 hadi. Oo, efsanevi geldi. Efsanevi geldi. İnanamıyorum bir saniye. Oo, abi prolaştım. Çok pro oldum. Olamaz, çok proyum. Abi aman Allah'ım çok proyum. Fazla proyum şu anda. Hani o çok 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 proyum. Aa yine siyah kedi çıktı. Ben o yumurtayı açmayacağım bir daha arkadaşlar. Ben artık o yumurtayı açmayacağım. Yumurtayı açmayacağım abi. Hep kötü kediler çıkıyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Tıklama zamanı şimdi. Tıklayalım Ferited Dice. Tıkla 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 tıkla. Tıkladıkça arkadaki alttaki K'ler artıyor. Alttaki K'ler arttıkça daha fazla puan alıyoruz ve daha hızlanıyoruz arkadaşlar. Anladım ben. Tıklamamız arkadaşlar bizim hızımıza etki ediyor canım ailem benim. üç, iki, bir ve başlasın. Woohoo! O bak bazı hızlı olanlar var. Aşırı hızlılar arkadaşlar. Baba biz de hızlıyız ama sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Bayağı hızlıyız arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla. Biz kazanacağız. Oo, öndeyim şu anda. Öndeyim abi, bayağı öndeyim. Bakın herkesi geçtim. Ha, bu sunucunun birincisiyim. Bu sunucunun birincisiyim. Ha. Vay, şu an süper gidiyoruz canım ailem. Bakın üstümüzde Neymar Junior diye bir adam vardı. on bir K, on bir nokta beş K hızımız var. on bir nokta beş K hızımız var ve olamaz, Hulk bana yetişiyor. Anam bana yetişiyor, Olamaz. Abi adam bana yetişti ya. Abi yetişti ya. Abi geçti beni ya. Oyunu Robux yatırmış arkadaşlar. Bakın geçti beni ama sıkıntı yok. Biz onu geçeceğiz abi. Biz onu geçeceğiz. Bu oyun bir tamamlansın. Bu el bir tamamlansın. Direkt arkadaşlar aşırı pahalı yumurtalardan bir tanesini açacağım ve onu geçeceğim abi. O Hulk'u geçeceğim. O bak on beşinci yere geldik. Abi çok hızlıyız ya. Var ya Tarık, ben senden daha hızlıyım. Hı, sen Robux yatırdın. Yo, Robux falan yatırmadım. He he. Robux falan yatırmadım birader. Sen eziksin, ben proyum. He. Allah Allah. Ezik Tarık, ezik Tarık. Hayır sen eziksin. Hayır sen eziksin. X de ezik olan sensin birader. Neyse arkadaşlar otuz bin neredeyse bayrağımız oldu. otuz bin bayrağımız oldu, inanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten gözlerime inanamıyorum. Evet, yeniden doğdum bu arada canım ailem benim arkadaşlar. Yeniden doğdum Ferited ailesi. Yeniden doğunca ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki de yeni dünyalara geçebiliyorsunuz ve daha hızlı bir şekilde kasılıyorsunuz abi. Daha hızlı bir şekilde kasılıyorsunuz. Yani yeniden doğmak ayıp değil abi. Gerçekten yani iyi bir şey. Yeniden doğmayı unutmayın arkadaşlar bu tarz oyunları oynarken. Yeniden doğun yani arkadaşlar. Evet doğun abi. Evet arkadaşlar, yeniden doğmak iyidir abi. Gerçekten yeniden doğmak iyidir Ferited ailesi. Hadi bakalım canım ailem. Oğlum çok iyi gidiyoruz şu anda var ya. Hadi bakalım abi. yüz kırk dört aldık. Oğlum bir nokta bir K bir K bir K geliyor artık. bir K bir K bir K geliyor, süper. Bu arada otuz saniye sonra ücretsiz takasımız, pardon ne takası ya? Evet, bu, bu takas isteği geldi bana. Evet ben sana şunları vereceğim dostum. Al bakalım dostum. Ben şunları sana vereceğim. Sen bana güzel şeyler ver, tamam mı? Güzel petler ver bana, hadi bakalım. Ama vermedi arkadaşlar. Neyse bu arada. Evet ücretsiz ödülümüzü aldık. Süper, hadi çevirelim. Hadi. Uuu, yüzde yirmi şans geldi. yüzde yirmi şans geldi, süper. Tıklayalım arkadaşlar. Hadi bakalım abi, tıklayalım şöyle. Abi yani bizi sevenler bu arada oyuna geliyor. Sizler de böyle oyunumuza katılıp arkadaşlar bize böyle takas isteğinde bulunup bize güzel hediyeler verebilirsiniz. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Woohoo! İşte bu. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı bayağı fazla iyi gidiyoruz abi. Evet abi bu sefer kazanacağız. Hem rebirth de yaptığım için, yani tekrardan doğduğum için arkadaşlar. Bayağı hızlandı motosikletim. Değil mi Tarık? Bayağı hızlandık kanka. Evet hızlandık. Oh! Evet arkadaşlar bayağı hızlandık yani. Ve burada yeni motosikletler var görmüş olduğunuz gibi canım ailem benim arkadaşlar. Burada yeni motosikletler var. V I P'ler falan da var ama sıkıntı yok abi. Bizim motosikletimiz çekil. Önümden çekil. Benim motosikletim çekil. Önümden çekil abi. Motosikletim bayağı hızlı. Ya bence sunucudaki en hızlı motosikletlerden bir tanesi bende. Ay, petlerim de iyi. Evet abi benim petlerim de iyi. Bana güzel petler geldi arkadaşlar. Bayağı şanslıydık canım ailem. Bu arada dediğim gibi sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyun eğlenceli bir oyun abi. Oh. Neyse bir tane hadi bakalım, basıyoruz basıyoruz basıyoruz. otuz dört G olduk. otuz beş G olduk. Abi süper. Abi gerçekten şu anda aşırı hızlı bir şekilde bayrağımız artıyor. Kupamız artıyor daha doğrusu. Ve onlarla arkadaşlar yumurtalar açıp daha da gelişiyoruz abi. Daha da gelişiyoruz. Hadi bakalım kırk bir K, kırk iki K, kırk üç K, kırk dört, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz gidiyor abi böyle. Böyle görmüş olduğunuz gibi gidiyor üste doğru. kırk beşe geldik. kırk altıya geldik. Oğlum çok iyi Stark ya. Benden iyi prosu mezarda birader. Benden prosu mezarda. Ee, Robux yatırdın. Hayır Robux yatırmadım. Hala Tarık beni Robux yatırmakla suçluyor canım alem benim. Abi beni suçlama Tarık lütfen, böyle e, ithamlarda bulunma. Ben oyuna Robux falan yatırmadım, tamam mı? Oyunun kaydı duruyor. Oyunu ben Robux falan yatırmadım. Ee, sen öyle zannet yalancı. Aa, yalancı diyor bana arkadaşlar.
Nasıl yalancı sensin kardeşim ya. Ha, bana yalancı diyor, Robux yatırdı diyor ama Robux falan yatırmadım arkadaşlar. Siz gördünüz zaten. Evet altmış K olduk neredeyse. altmış K kupamız, bayrağımız oldu canım ailem. Bu arada zaman on sekiz saniye kaldı. on yedi saniye kaldı. on altı, on beş. Hadi bakalım arkadaşlar, bir tur tam tur atabilecek miyiz on iki saniyede? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Atamadık arkadaşlar ama sıkıntı yok Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. iki K iki K geliyor. Oğlum iki K iki K geliyor. Aşırı proyuz şu anda. Aşırı derecede proyuz yani, böyle bir proluk yok. Evet abi. Şu an çok iyi devam ettik Ferited ailesi. Evet arkadaşlar yetmiş üç K'miz oldu. Hemen ücretsiz ödüllerimizi alalım. Ücretsiz ödüllerimizi de aldık. Şimdi başka bir yumurta açmak istiyorum ben. Yumurtalardan çünkü çok iyi geldi. Bu motosikleti alacağım ama alamadım bir şekilde. Bunu alsam mı? Alamıyorum arkadaşlar. Ee, neyse bunun için biriktirebilirim de yumurta da açabilirim. Yumurta açıp şansımı deneyebilirim. Ya da arkadaşlar yüz K biriktirebilirim. Yani biriktirsem mi şansımı denesem acaba? Biriktirsem mi şansımı denesem? Arkadaşlar bakın yumurtalar var bazılarında. Robux veriyorsunuz da yüzde yüz şansla iyi bir şey çıkıyor. Aa! Neyse abi. Başka yumurta açmayacağım. Bu ne? Oha Süper Dominus. Oha arkadaşlar çok iyiymiş. Bayağı Süper Dominus diye bir şey var. otuz dakika bu arada boyun oynayınca otuz dakika boyunca efsanevi pet veriyor bu arada. Neyse bunu açalım hadi. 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 Aa, efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Hadi bu sefer temel gelecek kesin. Aha yine efsanevi geldi. Arkadaşlar aşırı şanslıyım ben by the way. Bayağı şanslıyım ya. Böyle evcil hayvanları takalım canım ailem. Abi. Abi. Bayağı şanslıyım. Woohoo! İşte Allah. Oğlum ne oluyor? <laughs> Oho, arkadaşlar takla attım, ne oluyor? Abi çok hızlıyım. Arkadaşlar aşırı hızlıyım çünkü petlerim efsane. Ya sana çok şanslı petler geldi çok kısa sürede. Evet arkadaşlar çok kısa sürede çok şanslı petler elde ettim. Gerçekten de biraz öyle oldu Tarık. Yani bu konuda şanslıyım birader. Gerçekten arkadaşlar şanslıyım canım ailem. Vallahi süperiz Ferited ailesi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi video like at, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok fazla seviyorum Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi yetmiş dört K'miz oldu. yetmiş beş K, yetmiş altı K, yetmiş yedi K, yetmiş sekiz K ve arkadaşlar bir dakika yirmi saniye var şu anda ve aşırı hızlıyız abi. Çünkü on dokuz bin hızla gidiyoruz şu anda. En yüksek puanımız da on bin dokuz yüz neredeyse. Arkadaş artışımız yüzde on kazancımız var. bir dakika süre içerisinde. Hadi bakalım arkadaşlar, sizce bir tam tur atabilecek miyiz? Şu anda on ikideyim. on üçe geldim. Sarı bölgeye geldim arkadaşlar. Bakalım tam bir dakikada tam tur atabilecek miyim? Tarık sence atabilir miyim? Eee, atarsın. Evet arkadaşlar Tarık çok geride kaldı. Aa, çok geride kaldı çünkü Tarık şanssız. Tarık şanssız. He, motosikleti aldım arkadaşlar. Tamamdır canım alem. Hadi bakalım motosikletimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Motosikletimiz şekil önümden çıkın abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Motosikletimizi aldık şöyle. Efsane motosikletimiz oldu şu anda. Hadi bakalım Ferited ailesi. bir K bir K geliyor. Uhu, iki K iki buçuk iki buçuk iki buçuk geliyor. Hadi bakalım otuz saniye tamamlarız bence. Bir tam tur atarsak efsane olur arkadaşlar. Hadi bakalım tam tur atacağız. Tam tur atacağız. Tam tur atacağız. Motosikletimiz de iyi bir. Petlerimiz de iyi iki. Ve arkadaşlar çok hızlıyız. üç. Hadi bakalım. yirmi beş saniye kaldı. Hemen arkadaşlar yeni ücretsiz petimizi alalım. Ücretsiz pet, ücretsiz pet. Uuu, kırmızı Domino's. Kırmızı Domino's'umuz geldi. Arkadaşlar Domino's pizzamız. Oğlum otuz dokuz K. Ay inanamıyorum, otuz dokuz K mi? İnanamıyorum arkadaşlar. Aa bitirdik. Tamamdır. Quest'i başarılı tamamladık arkadaşlar. Abi deli gibi veriyor. Oho! Kırmızı Domino's'a bak. Abi kırmızı Domino's beni bayağı hızlandırdı. Oha arkadaşlar ne, ne biçim bir pet ya bu. <laughs> Abi ışınlanıyor, oluştur. Nereye oluşturacağız ya? Ne oluyor arkadaşlar? Neyse canım ailem. Oyunun prosu olduk görmüş olduğunuz gibi. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Lütfen videomuza like atın ve kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok fazla seviyorum abi. Sağ solda iki tane çıkan videoya tıklayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi. Sağ solda iki tane video var. Onları tıklayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.